Dostlarım, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Maç yapalım o zaman arkadaşlar. Sizin kaç karakteriniz var? Benim kırk yedi. Ne alsam acaba? Hadi efsane birden alayım. Kit. Arkadaşlar maça başladık şimdi. Hasarını harcattırıyorum adamı. Edgar saldır. Ama ben ultimi pis harcamam ya. Dur, ben şu Byron'a tırmalayacağım. Zehirledi beni ama. Aa, kaybettik. Sonuçta ultim var. Nerede o Edgar? Gününü göstereceğim ona. Ha, orada. Neredesin? Aa, gösteremedim günü. Bizimkiler neyse ki hep kötü oynuyor. Yani ben Nabi abone olun, like atın yani. Bizimkiler kötü oynuyor çıkınca. Görüyor musunuz? on bin kupayım. Toprağın gördüğünüz gibi hesap oluşturma tarihi iki bin yirmi üç. Yani bizimkiler kötü oynuyor ama bir yılda on bin kupa yapamaz. Yapamayan birisi var, göstereyim size. Arkadaşlar onu pardon gösteremiyordum. Telefondaki hesapta gösterebilirim. Yani o adam bu arada arkadaşlar sekiz bin kupa. O da iki bin yirmi üçte başladı.
Yani bir abone like ederim yani. Mesela birisi var. Brawl Stars iki bin yirmi birde başlamış, yedi bin kupa, ben sekiz bin yani. Oradan üç yıl iki yıl sonra başlamışım ama ondan fazla kupayım yani. Bir abone like hak ederim arkadaşlar. Güç puanı. Bari savaşçı yükseltelim. Yok, ben yükseltilmeyeceğim. Angelo alacağım arkadaşlar. Aa, bot, bot. Ya da ismini öyle yapmış olabilir. Penny gel buraya, çok kötü. Yani sonra bence kaybedeceğiz ki. Yani ben ne desem oyunda oluyor yani. Oyunu çok iyi bildiğim için. Ben bu arada arkadaşlar bütün savaşçıları biliyorum. Ee, neyse. Görev yapacağım arkadaşlar. Bir tane görev yapalım. Yeter. Arkadaşlar şunu ya şunları yapmak istiyorum da işte. Brawl Pass Plus gerekiyor. Yani ben görevleri değiştirdim de ekrandaki yazıyı görüyorsunuz zaten. Bir daha göstereyim yavaş okuyanlar için. Tek hesaplaşma gireceğim arkadaşlar ya da çift mi diyoruz? Neyse. Tek hesaplaşma oynayacaksınız. Piper alın. Bu eşyasını alın. Gösterdiğim bu eşyasını alın. Ama onu almak için Piper'ın yedi seviye olması lazım arkadaşlar. Ona göre. Şimdi herkesi nasıl tekleyeceğiz? Angelo gibi.
Ölebiliyoruz. Piper aşırı güçlü değil çünkü. Ben yavaş yavaş kırsam tuzak olabilir orada. Shelly var. Shelly var. Kaçın arkadaşlar. Ben neyse yük Shelly'yi sıkayım çaktırmadan. Oradaymış, korktu. Bak arkadaşlar, korktu bizden. Arkadaşlar bu arada bir özelliği var, göstereyim size. Yakında düşman yok. Yakında olsa yakında düşman var diyor. Ve ben aksesuara tıkladım. Yokken ama. Dolmamışken alınca. Bence arkadaşlar ultisi olmasa yenerdim tabi. Gördünüz işte üçüncü olduk. Yani Piper çok güçlü değil biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar aksesuar Edgar var arkadaşlar. Arkadaşlar az önce beni Edgar öldürmüştü. Mortis var. Öldürelim Mortisçi. Mortis'i öldüreceğim. Çok kötü. Yüz altmış canlıyım şu an. Yakında düşman yok. Yakınımızda, dibimizde. Ben şu Brock'u atlamaz mı? El Primo varmış. Arkadaşlar çifte geçelim. Çift hesaplaşmaya. Arkadaşlar haber olmayanlara söyleyeyim. Bu arada mega kutular geri dönüyor. Piper almam bu sefer ben. Güzel bir tercih. Miko alacağım. O ikisi dolunca üzerine atlayacağım. Sonra arkadaşlar işte çift A Frank. Bu arada arkadaşlar Frank güçlendirme aldı. Size söyleyeyim.
Direkt yüklere saldırmayın arkadaşlar. Yoksa o saniye sizi öldürebilirler. Tabi ultim dolmadan kaybettiğimiz için. Miko kötü diyorum artık. Vallahi da. Arkadaşlar Colt alacağım. Colt. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Colt aldım ve yük almaya gidiyorum. Boşu boşuna muamele yapmayın. O Emz bizim takımdan çünkü. Nita yani Colt kötü. De iyi, iyi yani. Niye harcadın aksesuarını boşu Emz? Colt oynamayı çok özlemişim be. Aradan çık. Oy. on iki yüklü Nita var. Şundan niye ortadan çıkartalım diyecekken. Bekleme süresi bekliyoruz doğmamızı. Colt oynamayı çok özlemişim be. Ee, hayır. İkinci olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.